Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan Bingöl. Neredeyim arkadaşlar? Arenadayım. Havamız buz, hafif bir rüzgar var ama keyifler yerinde, içimiz sıcak. Ekonomimiz kötü olsa da moralimizi bozmuyoruz arkadaşlar. Aynen kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, havada ne var? Ankara Gök'üm var arkadaşlar. Oh, onu uçuruyorum. Ortalama 45 dakikadır havada. Hedefe kuşları koydum. Şimdi onu seyredeceğim. Uzun süredir video çekmiyorum. Uçum videosu. Bugün açayım istedim. Çünkü arkadaşlar uçurduğum kuş var. Hazır kuşum da var. Yanlış anlaşılma olmasın. Ben de çok mesaj alıyorum. Niye uçum kuşu çekmiyorsun hep? Ne bileyim sohbetti, ziyaretti falan. Arkadaşlar gerçekten de hani yanlış anlamayın. Kuşlara nazar değiyor. Kuşların sonunu göremiyorum. Bir sürü kuşum öldü o yüzden. Atmaca geliyor. Bakayım. Kuşun uçuşundan bile belli oluyor ne yapacağı ya. Bak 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 bak. Namussuz'a bak, namussuz'a nasıl süzülüyor bak bak bak. Arıyor. Kapanıyor mu? Bak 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 bak. Kapanıyor vallahi bak. Arkadaşlar dikkatli bakın. Zoom yapıyor. Kapanıyor bak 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 bak. Kapandı vallahi. Lan arkadaş mübarek hayvan da. Güzel hayvan ya. Allah yaratmış yani. Ayrı bir zevki var bunları böyle dalışını izlemenin de. Neyse durum o yani, kuşlara nazar değdiği için arkadaşlar bunu da yayınlamayacaktım da. Yayınlıyoruz işte. Haydi oğlum. Azinmeye geliyor gibi ha. Ensede kuş da ondan. Bunu kupaya hazırladım. Bozkirli ile eşledim arkadaşlar. Şu an ensede. Ama yine de hani antrenman vermem lazım. Ortalama bir 4 gündür falan salmıyorum kuşu. Şimdi iki tane bozkirli hazırladım. Bir tane boz hazırladım. Ondan sonra hazır olanlardan zaten Ankara Gök'üm var biliyorsunuz. Ortalama 6-7 tane falan bir hazır kuş izleyeceksiniz. Sadece biraz sizden zaman istiyorum. Neden diyeceksiniz? Sizi sefere boğacağım arkadaşlar. Öyle kuşlar oynayacak ki burada dillere destan olacak. Şu havalar biraz düzelsin. Benim de psikolojim biraz yerine gelsin. Bu aralar çok sıkışık bir durumdayım. Hem maddi hem manevi dünya kadar iş var başımda. Hani oturup video çekecek psikoloji yok üzerimde. Öyle işte arkadaşlar mutlular, Bülentler falan çekiyorlar. Onlara eşlik ediyorum ben de. Hadi sizi de videosuz bırakmak istemiyorum. Ara ara işte idare edin arkadaşlar. Şu bahara doğru Allah nasip ederse burada inanılmaz kuşlar izleyeceksiniz. Bu sene kupaya da kuş kaldıracağız.
Kupayı da alacağız nasipse. Öyle güzel bir bozkirli hazırlıyorum. Hani anlatılmaz, izlenir, öyle söyleyeyim size. Ben anlatmayayım. Kuşu izlediğiniz zaman siz notunu verirsiniz. Şeye gelelim. Hazır gökümüz uçuyorken biraz sohbet edelim. Şu pazar kuşları ile ilgili birkaç konuya değinmek istiyorum. Şimdi Mutlu, biliyorsunuz ben bir tane boz aldım aynalı. Mutlu bir tane mavi aldı. Hüseyin abiler indirmiş. Onu aldı. Onu yarışa koydu. Bak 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 Bülent, bak bak. Vay anam, vay anam, vay anam, maşallah maşallah. Bekle, birazdan iner ensede zaten. Ondan sonra arkadaşlar Mehmet bir tane aynalı gök uçuruyor. Aldı. Ben aldım. Ben seçtim daha doğrusu. Ben bir tane boz aldım. Mehmet mavi aldı. Mutlu mavi aldı. Bir de Ali Rıza Mehmet uçursun diye şey aldı. Böyle değişik çikolata rengi bir kuş aldı. Son videoda zaten onları uçurdum biliyorsunuz. Boz hiç takla falan atmadı. Hani ben biraz kuştan anlıyorsam arkadaşlar, deneyimlerime dayanaraktan söylüyorum. Ben o kuşu burada oynatırım. Birinci de olur. Neden diyeceksiniz? Çünkü o kuşun oynamama ihtimali %0. Ya bak %1 demiyorum. %0 oynamama ihtimali. Kuş sadece sökülmemiş arkadaşlar. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Yürü yavrum. Maşallah maşallah. Oynamama ihtimali sıfır arkadaşlar. Çünkü o potansiyel var. Ben onu gördüm yani o kuşta. O yüzden aldım zaten. Adamın ne dediği benim için hiç önemli değil. Adam dedi ki pazarın en iyi kuşu dedi. Belki doğrudur, bilmem. Ama benim gördüğümü söylüyorum. Hani balık tavada, kuş havada, adam ne derse desin. Adam pazarcı sonuçta, malını satıyor yani. Kötüler mi? Bir insan benim kuşum oynamıyor der mi? Alma der mi? Demez. O yüzden ona bir şey diyemiyorum. Sadece hani dürüst bir adam değilmiş, onu söyleyeyim. Kuş sökülmemiş galiba. Sökülmüş de daha tam değil. Böyle sefer yapıyor kuş bu arada. Bir atımı var. Adana gibi arkadaşlar. Adana gibi atıyor. Sefer de yapıyor. Yeni yeni böyle havaya patlıyor. İnanılmaz uçuyor. Kuşun yanına neyi takarsanız takın. İsterse Fizan'a gitsin, onunla beraber gidiyor arkadaşlar. Öyle bir kuş. En dikkat ettiğim özelliği de ne biliyor musunuz o bozun? Bir yere atmıyor kuş. Bir yere gitmiyor. Yerine iniyor yani. Benim için birinci önceliğim bu. Kuş kalktığı yere inecek. Başka bir yere indi mi o kuştan bir hayır gelmez.
İlk izlenimlerim bu. Kuşu 2-3 gündür uçuruyorum arkadaşlar. Çikolata onu daha tek uçurmadım. Neden diyeceksiniz? Kanadı kuyruğu falan biraz eksik. Onları tamamlayacak. Yani herhalde bir 15 güne kadar ne olduğu belli olur. Bir 15 gün kadar bir kuşa bir zaman tanıyacağım yani. Üstüne koyuyor mu, koymuyor mu? Yoksa hep aynı hareketleri mi yapıyor? Onları göreceğiz. Yani benim gözlemim kuş güzel. Kuş güzel olacak. Hatta birinci de olacak diye iddia ediyorum. Tabii büyük de konuşmamak lazım ama biliyorsunuz iddiayı severim. Hüseyin abiler de uçurdu. Herhalde Nasuh'un kuşu kaçtı. Sağlık olsun. Nasuh bizim gönlümüzün şampiyonu. Önemli değil. Daha ne var? Veysel var. Veysel'in aldığı kuşun da kanatları eksik. O da onu tamamlayacak. Yani biraz zaman tanıyalım arkadaşlar. Kuşları direkt elemek istemiyorum. Kötülemek de istemiyorum. Bülent de uçuruyor. Onda pek bir numara yok. O biraz da eke zaten. Varsa bir ışık. Mutlu'nun mavi daha henüz kaldırmadık. Ona da bakacağız. Mutlu işi biraz sağlama alıyor. Çünkü kaçsın istemiyor. Çünkü kaçarsa direkt eğleniyor. Kaçsın istemediği için o biraz daha tedbirli davranıyor. Hadi oğlum. Maşallah oğluma benim. Koçum benim, yürü. Yorumlarda şey görüyorum arkadaşlar. Sinirleniyorum. <laughs> Ya işte 2 senedir takip ediyorum. Oynayan kuş izleyemedim. Bilmem ne yapamadım. Ya Allah senin belanı versin ya. Ya adam gibi izlersin videoları atlamadan ya da böyle yorumlar yapmanın hiçbir mantığı yok. Varsa şöyle bir kuşunuz. Bak uçuyor bak. Hayvan geziyor, atıyor. Bak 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 atışına bak şimdi, atımına. Bak. Varsa şöyle bir kuşun. Abi uçur. Baştan sona çek. De ki kardeşim benim kuşum seninkinden güzel. Zaten yarış yapmıyoruz. O ayrı bir konu. Yarış da yapsak. Varsa iyisi uçur arkadaş ya. Ben yine söylüyorum, tekrar söylüyorum. Abi atın şöyle bir 15 dakika 20 dakika benim çektiğim gibi kalkışını, inişini, atışını gösterin. Yayınlamazsam namerdim ya. Ama boş boş yorum yapıyorlar. Böyle benim canımı sıkıyorlar ya. Abi biraz emeğe saygılı olun ya. Elinizde bok yok, çöp yok. Şu kuşun boku yok. İnsanların kuşlarına çamur atmaktan başka bir şey yaptığınız yok ya. Ya şu şeyinizi bırakın ya. Kuşa bir bak bak. Bak. Nerede geziyor bak. Bak gidiyor bak bak. Görüyor musun? Kuş Boğaz kenti geziyor. Ensede bir de bu kuş bak. Al atımını da göstereyim sana al. Al. Bak bak. İzle öküz. Bak bak.
Birazdan göreceksin de abi Ufuk abinin kuşlar işi bozuyor ya. Abi bir sürü kuş saldı Ufuk abi ya. Ufuk abi izliyorsun büyük ihtimalle, bak beni ne hallere sokuyorsun gör ya. İşte arkadaşlar buranın da bu sıkıntısı var ya. Yani şey olursa nasipse şu evi bitireyim, buradan gideceğim ben. Hani yer çok güzel. Evet 10 numara bir yer. Ama bu kuş işinden gerçekten de olmuyor yani. Burada Ufuk abi var. Bülent bak aşağıda bekliyor. Görüyorsunuz. Kuş uçuracak. Adam da bekliyor. Ufuk abi oradan 7/24 kuşlara açık. Mahmut bir salıyor 50 tane. Hepsi dibimde yani. Ondan sonra Mehmet zaten 100 metre ilerimde. Mehmet salıyor bir sürü kuş. Bizim kuş da uçuyor işte böyle. Bak normalde bu kuş az evvel Ufuk abi kuş salmadan önce sık sık geliyordu. Şimdi uçuma verdi kendini. Ya teke teke kuş atıyorum arkadaşlar. Hayvan bir saat onunla, bir saat onunla, bir saat onunla uçuyor zaten. Ondan sonra geliyor. Ağzı 2 metre açık. O hayvan sefer yapmaz ki arkadaş. Uçuyor çünkü devamlı yani. Bülent! Az şu insin ondan sonra at ya. İnmez yoksa bu. Şu insin de ondan sonra at. İner bu şimdi. Ensede zaten. Anladınız mı arkadaşlar? Yer çok güzel ama dediğim gibi hani şey değil. Memnun değilim yani ben buradan. Bu şekilde kuş uçurmak istemiyorum. Her yer kuş. Her yer kuş. Bir de çok yakınız ya. Hayvanlara da suç bulmuyorum arkadaş. Hayvanı teke atmasın. Yanına kuş geldi mi uçuyor otomatik olarak yani. Ufuk abiye de bir şey diyemiyorum. Adamın kümesler küçük. Kuş çok. Hani kapatacak yeri yok. Birbirlerini dövüyorlar Gökhan dedi. O yüzden hani mecbur bırakıyorum. En sonunda alacağım hepsini toplu canlı sahiplendireceğim yani. İsteyen olursa da arkadaşlar haber verin. Uygun yollu ben onlara göndereceğim. Sözüm söz. Ufuk abiye gideceğim. Ver abi oradan 40 tane kuş diyeceğim. Takım takım 4-4, 5-5, 10-10 göndereceğim. Haberiniz olsun yani. Yoksa başka türlü kuş uçuramayacağız burada ya. Atmacayı da çok çekiyor. Kuşlar atmacayı da çok çekiyor. Çat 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 pat pat pat. Ha güzel de oynuyorlar. Şimdi Allah'a var adamın kuşları güzel de. Ama çok kalabalık arkadaş. Bir de devamlı serbestler. Ya baksana ya. Bu ne? Bunlar kimin? Bu postalar ne oğlum? Nereden çıktı bunlar lan? Ha, posta geldi ha araya. Ne bunlar lan? Bunlar kimin lan Bülent? Kaçak ha bunlar. Allah 3 tane posta mı salmışlar? Ne salmışlar arkadaşlar? Bak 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 dönüyorlar ha.
Ufuk abinin değil değil mi bunlar? Yok lan, posta galiba bunlar. Ha? Yok ya bırak. Oyun kuşu mu acaba? Ne ki bunlar ama posta gibi uçuyorlar ha.
Yok, damızlık koyacağım yere ya.
Koy. Koy koy. Posta galiba. Yok lan, ne biçim kuş lan bunlar? Bunlar ne böyle? Değişik kuşlar ha. Bak gidiyorlar. Gidiyorlar. Gittiler. Bir herhalde posta saldı. Bunlar da avel avel dolanıp duruyor. Neyse biz kuşumuza dönelim. Bu ne lan? Bunu sen mi attın?
Evet.
E hani damızlık atacaktın oğlum? Ya vallahi Allah arkadaşım. Lan ha gökümüz iniyormuş ya. Ha, aferin oğlum. Bakın hedefe bakın, indiği yere bakın. Lan Bülent'in kuşu mu bu? La, Bülent senin bu ne lan? Buraya oynuyor oğlum. Gördünüz mü arkadaşlar bak. Ben anlatmıyorum. Kuş kendini anlatıyor. Ha şimdi gelelim sadede. O kuşu izlemeyen diyen mahlukat açsın şu videoyu seyretsin. Böyle bir kuşu varsa atın, bana izletin, ben de yayınlayayım. Yoksa da elinizde bir bok, insanın emeğine biraz saygı duyun. Tamam mı? Terbiyesizlik yapmanın hiçbir mantığı yok. Ben kimseyle yarış halinde değilim. Ben kuşumu anlatmıyorum. Ha, kuşum havada kendini anlatıyor zaten. Öyle geçip de yok. Ya adam bak video atmışım Instagram'a. Bu arada Instagram adresim YouTube Gökhan. Instagram'a video atmışım, tamam mı? Hayvan içeride böyle taklalar falan atıyor. Ha, o da bu Gökhan. <laughs> Ondan sonra diyor ki içeride oynayan kuştan bir cacık olmaz, dışarıda görelim. Dışarıda da attım. Ondan sonra yorumu kaldırmış. Ne oldu oğlum? Konuşuyordun geniş geniş. Adam böyle bozum ederler. O yüzden biraz emeğe saygılı olun arkadaşlar. Özel yani hepinizi tenzih ediyorum. Birkaç kişiden bahsediyorum yani. Hani benim videoları zaten 5000 6000'den aşağı izleyen yok. Bir kişi iki kişi anca çıkıyordur. O yüzden terbiyesizlik yapmanın hiçbir şeyi yok yani. Biz burada kimseyle yarış halinde değiliz. İzleyen insanlara biraz saygın olsun. Bunu ben 5 senedir söylüyorum. İzleyemeyen, uçuramayan, elinde kuş olmayan çok insan var. Adam yurt dışında oturuyor, adamın kuşu yok. Ama kuş seviyor. Yeri yok. Adam diyor ki ya Gökhan Bingöl'ü izleyeyim, Mutlu'yu izleyeyim, Bülent'i izleyeyim. Adamlar hasret gideriyorlar ya. Ben de onlar için çekiyorum.
Ben zaten uçuruyorum arkadaşlar kuş. Bu arada biliyorsunuz yani ben 7/24 bende kuş uçar. Çekmiyorum videoya. Çok nadir çekiyorum işte gördüğünüz gibi. Hani onların hakkına haksızlık ediyorsunuz. İnsanın motivasyonunu, moralini bozuyorsunuz. Moralimi bozmuyorum. Şöyle bozmuyorum. Çünkü benim kuşum beni bilir. Ne? Ha at at. Benim kuşlarım belli zaten abi. Varsa iyisi buyurun uçursun hodri meydan. Kümesine, parasına, arabasına. Neyine istiyorsanız varım ben ya. Kendine güvenen gelsin. Ha ben böyle şeyleri sevmiyorum. Kuşun kadar konuş oğlum. Aa kuş. Varsa iyisi atarsın uçurursun. Ben bir de ineyim aşağıda şu beyazı çekeyim size. Evet arkadaşlar, Veysel'den aldığım beyaz da bu. Maşallah. Şimdi Veysel'in oraya gitmiştik biliyorsunuz. Bir beyaz uçurmuşsunuzdur. Yani çoğu kişi de biliyor zaten beyaz. Boz nereye gitti lan? Bir tane daha bozum vardı benim aşağıda. Ha onu içeri aldım. Beyaz uçurmuştu Veysel. Hüseyin de burada. Hüseyin ne haber lan çakal? Şimdi Veysel dedi ki abi dedi, ben şu biliyorsunuz bana bir dişi beyaz vermişti. Perçemli. O Bülent'e teke almıştım. Sıktaydı hayvan. Bülent'e inince Bülent'e verdim. Dedim artık sen uçur bunu. Bu madem sana indi. Veysel de sağ olsun. Abi dedi sen onu o kadar uğraştın. Ben sana bir erkek getireyim onu uçur. Dedim Veysel bana dişi getirme erkek getir. Mümkünse bir de taklayı dönmüş olsun. Hani sefere başlamamış ama taklaya dönmüş olsun o zaman uçurabilirim dedim. O da sağ olsun bunu getirdi. Dün saldım. İndirdim. 4 gün 5 gün falan bir muhafaza ettim. İndikten sonra da bugün ikinci uçuşunu sergiledi. Geldi. Bu da pazardan aldığım boz arkadaşlar. Ben seviyorum. Şöyle size yakından göstereyim. Yani bu kuşun oynamama ihtimali yok arkadaşlar. Ben seviyorum. Kuşta kanat sesi yok. Biraz daha sıkılaştırdığı zaman bunun iyi sefer yapacağına da inanıyorum. Onu da söyleyeyim. Bu da Hüseyin'in karısı. Hüseyin'i burada hedefe koyuyoruz arkadaşlar. Hanımını buraya koyuyorum ki buradan ayrılmasın. Namussuz bak bırakmış oraya gitmiş. Gördünüz mü? Dana seni. Bu da az evvel izlediğiniz Ankara Göküm arkadaşlar. Bir maşallahı hak etti diye düşünüyorum. Fazla uçmadı. Bir saat falan uçtu. Ortalama 7-8 sefer yaptı ama ben videoyu geç açtım. O yüzden siz ya 2 ya 3 seferini izleyebildiniz. Olsun. Kuşu bilen biliyor zaten. Bunun bir kardeşi de benim arenada. Onu da uçurduğum şekeri vardı ya. Meşhur şekeri, ona vurdum. Şimdi onlardan güzel güzel cücükler bekliyorum ayıptır söylemesi. Kız vallahi bak seni gebertirim oynamazsan. Beni rezil etme. Beni rezil etme, döverim seni.
Bu kuşu ben yapacağım. Kanat sesi yok. Biraz hayvan kendini toparlaması lazım ama arkadaşlar. O yüzden biraz daha zamana ihtiyacımız var. Şu çift tepe vardı ya, hedefe koydum. Bakın bunu bir oynattım bana. Takla makla atıyor artık kızımız ya. Dişi ha, dişi. Çok güzel hedefe geliyor. En sevdiğim özelliklerinden birisi de ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu ne lan? Bülent'in kuş gidiyor. Bülent! Şu, senin mi lan o? Oğlum gidiyor kuş. Gidiyor böyle. Bülent sıklıkta kuş atmış. Kuş biraz ileri. Bunun en sevdiğim özelliğini size bahsedeyim arkadaşlar. Tam bir hedef kuşu. Rengi açık, kanat sesi var. Ve ne yapıyor biliyor musunuz? Böyle uçuyor. Bir dakika, 1,5 dakika sonra geliyor lap diye yere iniyor. Ya inanılmaz bir kuş. İnşallah başına bir şey gelmez. Çok seviyorum ben bu kuşu. Bakın görüyor musunuz? Bayılıyorum ben buna ya. İşte şey önemli değil ya. Bana sefer yapmasın. Benim işimi fazlasıyla görüyor bu kuş. O yüzden benim için çok kıymetli. Yani kümesimin en kıymetli kuşlarından bir tanesi. Kuş alıştırırken ben bunun sayesinde çok böyle rahat ediyorum arkadaşlar. Bunu koyuyorum hedefe. Aa bak ha, yaptığı bu. Kalkar, uçar kafasına göre, iner, bir şeyler yapar böyle. Kendi kendini de söktü, taklaya da çevirdi. Bu arada titrek, titrek kafalı bu. Kafasını titretiyor yani. Öyle de güzel. Tipi de güzel namussuzun. Bir baksanız arkadaşlar. Dişi ama. Bak gök normalde iri bir kuştur. Dişi ama şeyden iri. Gökten iri. Şuna bir bakar mısınız? Bak küçücük kalıyorlar yanlarında. Aslında Hüseyin'e gider mi arkadaşlar bu ya? Ha? Hüseyin'e bırak mı? Hüseyin'in dişisi de burada ama. Hüseyin'in dişi de güzel canım. Şunun güzelliğine baksanıza ya. Kız! <laughs> Bunları Mutlu'ya vermiştim. Mutlu da kaçmasınlar diye makaslamış, öyle kaldılar. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Gökümüze bir maşallah alalım. Ona da bir like alalım. Bozumuz da dediğim gibi yakında ben bunu oynatırım. Siz de görürsünüz. Bak görüyor musunuz? Bak. Hareketi gördünüz mü? Nasıl taklaya atıp yukarıya doğru kaçıyor. Bu bir potansiyeldir arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.